Casper Oyun'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta yapmış olduğum stadı tanıtacağım. Dış görünüşü olarak Vodafone Arena'ya benziyor. Yani benzetmeye çalıştım. Başta yapmaya çalıştım ama olmadı. En azından dış çevresi benzedi. Minecraft'taki blok sıkıntısı yüzünden yani istediğimiz her blok yok. Yani istediğimiz her şeyi yapamıyoruz. Var olan bloklarla ancak bu kadar oldu arkadaşlar. Dilerseniz sizin etrafını şöyle bir dolaşalım. Sonra içeriye bakarız. Şöyle gezelim etrafını. Evet arkadaşlar, yanlara ne yapmışım ben? Cam blok koymuşum sütunlar arasına. Gayet de güzel olmuş gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar. Bu şekilde dolaşıyor. Evet arkadaşlar, ben bu stadın linkini aşağıda vereceğim. İndirebilirsiniz ve detaylı bir şekilde gezebilirsiniz. Bu taraf yüklenmemiş. Yüklendiği zaman gözükür. Umarım gözükür. Şu an gözükmedi. Neyse. Evet arkadaşlar, yani bu stadı ben 1.10 yani Minecraft'ın son sürümünde yaptım. O yüzden eski sürümlerde çalışmayabilir. Yani Minecraft 1.10'u yüklerseniz stadı doğru düzgün gezebilirsiniz. Çünkü ben Minecraft'ın yeni sürümünde gelen blokları kullandım. Mesela dış çevresi Minecraft'ın yeni gelen blokları. O yüzden eski sürümlerde mesela dış çevresi gözükmeyebilir arkadaşlar. Ona dikkat edin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi stadımız çevresi bu şekilde. Arkadaşlar bu kule midir nedir? Bunu ben yapmadım. Vardı zaten. Daha önce indirdiğim bir şehir haritası var. Burada daha önce bunun hemen yanında küçük bir kilise vardı zaten. Şu boşluğun olduğu yerde hemen küçük bir kilise vardı. İşte ondan gerisi yoktu zaten. Boş dümdüz alandı. Oraya ben de stat inşa ettim. Yani bu şehirde bir stat yoktu arkadaşlar. Ben de bu şehre bir stat yapmayı düşündüm.
Onu da Vodafone Arena'yı düşünmüştük yapmayı. Güzel oldu. İşte hemen yanlarına ne bileyim herhangi bir AVM, <laughs> bina falan, ne bileyim okul falan, lise. Ya aklınıza ne gelebilirse yapacağım. Ya da dur cami yapayım ya. Evet. Şimdi stat yaptık. Yakınlarına bir tane de cami yapalım. Güzel olur. Başka ne yapalım? Şöyle. Arkadaşlar yorum yaparak siz de bildirin yani ne yapalım ne yapmayalım. Stat hakkındaki düşüncelerinizi gerçekten merak ediyorum. Dilerseniz içini gezelim. Koltuk dizaynı olarak bunu yaptım arkadaşlar. Çünkü gerçekteki koltuk dizaynı yapmak biraz zor. Çünkü yapamadım blok sıkıntısı yüzünden. Arkadaşlar girişleri gördüğünüz gibi bayağı bir tribün girişleri yaptım. Yani bol tuttum. Yapabildiğim kadar yaptım. Bu kadar yapabildim. Daha da fazlası yapamadım. Çünkü olmadı. Bu kadar oldu. Bu kadar iyiydi yani. Bence yeterli girişler. Şöyle bir inerse, şöyle alta bir inelim bakalım. Şu boşlukta neler yapmışız ona bakalım. Evet arkadaşlar şöyle güzel bir şekilde alt tarafta girişler var tabii ki yine. Bu şekil. Evet arkadaşlar localarımız da mevcut. Gördüğünüz gibi sağ. Çizgileri yapabilmişim. Umarım yapabilmişimdir çizgileri. Bir eksikliği varsa söyleyin. Yedek kulübemiz. Şu localara bir yakından bakalım şöyle dıştan. Evet arkadaşlar şu şekil. Evet. Dönüşleri bu şekilde yaptım arkadaşlar. Bu şekilde dönüş yaptım. Yani o dönüş yaptık. Yani işte bu şekilde yapabiliyoruz Minecraft'ta. Daha fazla dönüş yapamadım. Bunlar biraz sıkıntılı olduğu için bayağı bir uğraştırdı. Yani arkadaşlar şu çizgi yok mu, orta çizgi? Simetri. Buradan ikiye bölelim. Diğer taraf neyse öbür tarafta odur arkadaşlar. Yani simetri. O yüzden bayağı bir zamanımı aldı. Olmadı, kırdım, yaptım. Bir öbür tarafa bak, bir öbür tarafa bak. Yani bayağı bir uğraştırdı arkadaşlar. Bak sırtımızda at bile var yani. Evet tabi sorun değil atın olması. Yerdeki çimler hibrit olmadığı için. <laughs> Sorun değil. <laughs> Hibrit olsaydı bak bakayım nasıl atıyordum onu orada. Evet. Bir o hibrit çimi, Minecraft'ta hibrit çim yok arkadaşlar. Ne yapalım? Normal çimle idare ediyoruz. Çatıyı yapmadım arkadaşlar. Çünkü sizlere daha detaylı bir şekilde gösterebilmek için.
İlerleyen zamanda yapacağım çatıyı da biraz uğraştıracak. Oval şekilde çatı vermek bayağı bir zor, beni zorlayacak beni. Yani bayağı bir zorlayacak ya, evet. Evet, bayağı zorlayacak. Şuradan giriş yapalım. Hadi dur. Oyuncuların girdiği yerden yapalım. Giriş çıkışından yapalım. Hop. Dedik klips. Arkadaşlar site hakkında görüşlerinizi bildirin. Değişiklik yapabilirim. Yani şunu değiştirin, bunu değiştirin, bunu ekleyin derseniz bana da yardımcı olmuş olursunuz. Şöyle bir soyunma odasına bir bakalım. Şu şekilde soyunma odası yapmıştım ben. Şu şekil duş yerleri falan. Bu siyah blokları maalesef beyaz blok yapamadım. Çünkü tribünlere ait olduğu için olmadı arkadaşlar. İşte dediğim gibi Minecraft'taki blok sıkıntısı, yani siyah yarım küp, siyah yarım blok olsaydı halletmiş olacaktım bunu. Ya örnek mesela şu. Şu bloğu göstereyim. Mesela şu mesela beyaz blok tek. İşte böyle bir tane siyah blok olsa işte halletmiş olacaktım. Ama olmadığı için yapamadım. Yani o siyah bloklar o yüzden çıkmış durumda. Bu yazılara bakalım neymiş. Evet. Bunları ben hazırladım. Yani size, evet, örümceklerimiz gidiyor. Bir de yukarı çıkalım. Zombi. Evet arkadaşlar, ben şuraya bir merdiven yapmıştım da bu merdiven umarım almıştır. Evet arkadaşlar, siz bu site hakkında bilgilendirmek amaçlı bunları ben hazırladım size. Şöyle bir merdivenden çıkalım. Evet arkadaşlar, bu localar, şuradan bir locaların içine bir bakalım arkadaşlar. Koridor. İşte bu şekilde localar numara koyduk. Kaç noluymuş bu? Kaç nolu loca? 4 nolu loca. Bir bakalım içine arkadaşlar nasıl? Evet, bu şekil bir locamız var arkadaşlar. Umarım güzel olmuşlar arkadaşlar. Görüşlerinizi mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Başka bir istekleriniz varsa lütfen dile getirin. Şöyle bir gezelim arkadaşlar. Üst tribünlere bir çıkalım arkadaşlar.
Akşam oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani akşam bile nasıl aydınlık olduğunu içerisinin bakın. Yani içerisi bayağı bir aydınlık oldu yani. Evet. Burası da üst tribün koridorları. Şöyle bir alçalalım. Şöyle bir çıkış yapalım isterseniz. İşte böyle böyle çıkış yapıyoruz. Diğer yerlere gezmeye gerek yok zaten. Diğer yerler de bu şekilde. Ama şu karşı tarafın bir iç odalarına bakalım. Yani WC'ler de yapıldı. Bana bir WC yapmıştımdır. Şu karşı taraf alt kısmı full WC'dir. Girişler küçük mü oldu ya? Buradan mı giriş yapsak ya? Sıkıntılı olacak buradan. Neyse. Şöyle şey yapalım. Arkadaşlar giriş buradası. Şimdi girelim de alçalmam lazım. Neyse. Öbür taraftan gireriz şimdi. Yani giriş var arkadaşlar. Giriş yok demiyorum. O işte tribündeki o siyah bloklar yok mu arkadaşlar? O beni mahvetti. Yani o yarım blok yüzünden bayağı bir rotasyona gittim bu statta. Bunları gri blok kullandık. Bu blok da güzel olduysa ne güzel kaldırım taşı sanki. Güzel oldu. Oyma taş mı? Hoş bir şey değil ismi de. Şöyle bir gezelim. Evet arkadaşlar, buraya ne yaptık böyle? Yani böyle kafeterya falan gibi bir şey işte. Kantin falan öyle bir şey. Çıkış. Evet arkadaşlar, burası neymiş mesela? Örnek erkek WC demişim. Buralar işte böyle WC şeklinde hazırlanmış bulunmaktayım. Ve öyle gidiyor. Full, burası stat girişi. İşte bu bayanlar için hazırlamış olduğum WC'ler. Bu şekil stadın alt kısmı burası arkadaşlar. Bu şekilde dolanıyor. Burası üst tribünlere çıkıyor arkadaşlar. Bu şekil üst tribünler. Yani simetrik birebir aynı. Diğer taraf neyse öbür tarafta odur. Evet arkadaşlar, size bu şekilde dolandırdık. Şuradan çıkış yapalım isterseniz. Evet arkadaşlar. Şöyle yükselelim. Evet arkadaşlar, ben bu çatıyı yine şu beyaz blok kuvars basamak arkadaşlar. Şu kuvars basamaktan kullanmayı düşünüyorum. Beyaz bir şekilde, yani cam kullanmayacağım. Hani cam mı kullanayım derseniz, cam kullansam arkadaşlar hiç belli olmaz. Yani cam döşeyeceğim o kadar gözükmeyecek. Yani uzaktan bakılınca cam gözükmüyor arkadaşlar Minecraft'ta. Öyle bir sıkıntısı var. Ama blok en azından gözükür.
Şöyle baktığımızda gözüküyor. Bu ne girişi dersiniz arkadaşlar? Hani bu takım otobüsü direkt stadın alt tarafına girip soyunma odasına bırakıyor ya futbolcu. Hani o şekilde bir şey yapmıştım arkadaşlar. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Stadın alt tarafına. Direkt soyunma odasına gidiyor arkadaşlar burası. Yani bu şekilde rampalı bir yol olacaktı böyle. Hafif hafif rampalı. Tabi biraz dik rampalı oldu bu. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani Minecraft'ta istediğimiz hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Şu rampalı yol yapamıyoruz arkadaşlar. Niye bu bloklar sıkıntılı, bu geliştirilmedi? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Yani çok sınırlı blok var. Çok sınırlı blok. Mesela şu doğru düzgün kaldırım taşı yok. Mesela en uygunu bu mesela kaldırım taşı olarak. Başka bir seçenek yok. Ayrıyetten ne diyeyim size, şu bloklar yeni gelmiş. Gerçi bu bloklar güzel yani. Bak yeni gelen bloklar güzel. Ne bu blok? Kemik bloğu herhalde. Bu kemikti sanırım. Şu siyah olanlar yün. Şunlar kuvars basan, kuvars blok. Camlar siyah cam. Şu çizgiler beyaz yün. Bu şekilde arkadaşlar. Güzel oldu. Şöyle bir gündüz yapalım. Gündüz gözüyle görelim. Daha güzel olsun. Yetki açmamışım arkadaşlar. Yetki. Neyse. Güzel oldu arkadaşlar ya. Gerçekten güzel oldu. Şöyle akşam görüntüsü. Evet, ışıklar da vurmuş. Çok güzel durmadı mı? Biraz şunu bir gündüz yapalım ya. Ne yer yapalım. Şuradan hilelere izin verelim. Şöyle. Ne yapalım? Hilemizi açalım. Açtık. Evet arkadaşlar. Güzel oldu stat. Şöyle gündüz gözüyle görelim. Rahat bir şekilde. Son durak videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Şu şekilde dolaşalım. Gerçi şöyle yukarıdan bakınca çok güzel duruyor ya. Çatıya acaba arkadaşlar çatı yapılınca nasıl duracak çok merak ediyorum. Ya bence bu kadar iyi durmaz gibime geliyor ya. Çatısız daha mı iyi durdu gibi geldi bana. Çatısız daha güzel durdu sanki. Şimdi çatı yapacağım, içerisi gözükmeyecek. Böyle şey gibi olacak da gerçi.
Evet arkadaşlar. Başka yapmamızı istediğiniz herhangi bir yapı varsa yapalım. Örneğin mesela bir mağaza nasıl yapılır? Yani en çok cami. Cami yapabiliriz arkadaşlar. Eskiden burada mesela kilise vardı. Kiliseyi yıktım. Ufak bir kilise işte. Yani kilisenin büyüklüğü işte bu alan kadar arkadaşlar. Yani şu gördüğünüz çıkıntı yok mu? En büyük çıkıntı. Orada bir kilise vardı. Ufak bir tane. Yani o alanın küçük olduğuna bakmayın. Aşağı indiğimizde büyür. Bayağı bir büyür. Ufak bir kilise yapmışlardı zaten. Toprak bloklardan bir şey işte. Yani niye o kadar ufak yapmışlar anlamadım. Çünkü bunu yapan adamlar yabancı adamlar. Ben de şöyle ağam şağım bir cami yaparız. Ondan sonra bir tane de kilise yaparız. Yani şimdi kiliseyi kırdık şimdi. Adamların kilisesini kırdık yani. Bir tane de kilise yaparız, sorun yok. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda belki çatı videosu olabilir bunun. Ya da ilerleyen sürede atarız. Çatı videosu gelir. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek